Evet sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Saat şu anda 4:11. Şöyle göstereyim size. Antrenman yollarındayım. Giderken bir kısa bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Konfor alanı konumuz. Hedefinize yönelik bir şeyi başarmak istiyorsanız, ister iş kariyeriniz olsun, isterseniz spor kariyeriniz olsun ya da herhangi bir hedef koyup o hedef doğrultusunda gidecek olun. Eğer ki konfor alanınızdan çıkmazsanız o hedefinize hiçbir zaman ulaşamazsınız. Ya da ulaşırsınız ama yetersiz kalır, gene istediğiniz seviyelere çıkamazsınız. Ya diyeceksin ki hoca, diyeceksin işte ne alaka konfor, konfor işte yani hani konfor alanı o kadar çok alakası var ki. Konfor alanından çıkmak ne demek arkadaşlar? Mecbur şu andaki mevcut yaşam düzeninizin bir hedef koyarak o hedef doğrultusunda bu düzeninizi değiştirmeniz anlamına geliyor. Yani konforlu bir yaşamdan hedefinize yönelik zorlu bir yaşama geçmek, yaşam alışkanlığına geçmeniz demek bu. Eğer bir gerçekten ciddi hedefiniz varsa, bu iş hayatında olabilir, mesleki hayatınızda olabilir, yaptığınız mesleki işlerle alakalı olabilir, hiç fark etmez. Konfor alanından çıkacaksınız. Şimdi konumuz, hani benim kanalım spor kanalı olunca spordan örnek vermem gerekirse, ben şimdi normal bir insan gibi yaşayamam. İşte normal bir insanın yatma kalkma saati belli olmaz, planlı programlı yaşamaz, istediği zaman istediğini yer içer, gece dışarı çıkar, kafelere gider, klaplara, barlara gider, arkadaşlarıyla sosyal ortamda takılır, İşte rahat yaşar yani. Gece uzanır televizyonun karşısında istediğini yiyip içerek dizisini, filmini izler. Ne bileyim, ya istediği zaman istediğini yapar. Hani konforlu bir alan yaratır kendine, alıştırır kendisini konfora ve bu konforundan vazgeçmek istemez. İşte bizim hayatımız böyle değil. Bizim hayatımız her zaman hedefe yönelik odaklı olduğu için konforlu bir yaşamdan çıkmak zorundayız biz. Yoksa hiçbir zaman hedeflerimize ulaşamayız, hayallerimize ulaşamayız, başarı sağlayamayız arkadaşlar. Konfor alanından çıkmak demek, yatma kalkma saatin belli olacak, disiplinli yaşayacaksın. Yeme içme saatin belli olacak, ne yiyeceğin belli olacak. Şöyle örnek vermem gerekirse, ah yavrum ya, ah yavrum ya. Bakın arkadaşlar, yüksek ihtimal, of, Araba çarpmış. Ya bunu gördüğüm kötü oldu. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ben şimdi şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bunu ortada bırakmayayım. Kenara alayım ki hayvancağızı arabalar marabalar iyice ezmesin. Allah rahmet eylesin. Topraktan geldik. Toprağa gideceğiz. Oh, yapacak bir şey yok. Çok şey oluyorum, kötü oluyorum ya. Hayvanlara karşı acayip yani, böyle karınca göreyim basmam oraya. Hani bir canlıya zarar vermek benim için son seçenek. Evde de mesela böcek görüyorlar, bir şey görüyor bizimkiler falan, hemen irkiliyorlar. Hamam böceğidir, bilmem ne böceğidir falan, çekirge giriyor eve falan ve elimle alıyorum, tutuyorum böyle. Dışarıya koyuyorum yani hani. O hayvan nasıl, ne zarar verebilir ki sana? Oh, neyse sevgili arkadaşlar. Konfor alanından çıkmak derken konumuza geri dönecek olursak, hayatındaki bütün sistemini, bütün yaşantını hedefine yönelik değiştireceksin. 2 kere 2 4. Bakın bu videoyu neden şu anda çekiyorum ben? Bu videoyu neden şu anda çekiyorum? Konfor alanımdan çıkmak zorundayım. Ben evde yatmasını, günün bilmem kaç öğlen kalkmasını, yemesini, içmesini, lay lay lom takılmasını da bilirim. Hani belirli bir kariyere de geldim. Ama saatin 2.30'unda, ikilerinde, iki buçuklarında kalkıp, hatta bugün 1.30'da kalktım. Akşam 9'da yatıyorum çünkü. Bu da bir konfor alanından çıkmak mesela, bir örnek vermem daha gerekirse. Yarışma hazırlığındayım. Son öğünümü 8.30 gibi yiyorum. Karbonhidratsız. Çok açlık yaşıyorum, çekiyorum. Hemen erkenden atıyorum yatağa kendimi ki bir an önce açlığımı unutayım. Gece yarıları da kalkıyorum. Allah'tan hani 3-4 saat uyuyorum böyle. O uyku ne bileyim açlığımı bastırıyor. Kalkıyorum, kahvemi hazırlıyorum, içiyorum derken bu saatte antrenmana gidiyorum. Neden? Bir hedefim var. Konfor alanından çıkmak zorundayım. Bu işte konfor alanında terk etmektir. O yatağını terk edeceksin. O keyifli zamanlarını öteleyeceksin. Ha, yapmayacak mısın? Yapacaksın. Ama hayallerine kavuşana kadar mesleğinde de olur, spor kariyerinde de olur, iş hayatında da olur. İstediğin yere gelene kadar müdürlük mü istiyorsun, şeflik mi istiyorsun, kendine bir yer mi açmak istiyorsun? Hayatında altın tepsiyle ayağına gelmeyecek bu.
Dolayısıyla o yönde çok çabalaman gerekiyor, çok çalışman gerekiyor. Rahat yaşantından vazgeçip, dişlerini sıkıp, çabalayıp o hedefine ulaşman gerekiyor. O hedefine ulaştıktan sonra sen bu sefer konforlu bir yaşam alanı kendine yaratabilirsin. Hiç mi yaşamayacaksın hayatı? Tabii ki yaşayacaksın. Ama hedeflerine, hayallerine ulaştıktan sonra yaşayacaksın. İnanın ki hani mesela Almanya örneği verecek olursam, Almancılardan ya da oranın yaşam sisteminde sabah 6'da iş yerinde mi olması gerekiyor? Kartları var, 6'yı bir geçe kartı bassın, ihtar geliyor mesela. Çıkış saati, giriş saati, çalışma şeyi, performans falan hep not alınıyor bilmem ne. O yüzden çok iyi kalkınıyor. Bizim Türkiye'de lay lay lom her şey. Saat 8 diyorsun, adam 9.30'da geliyor. Akşam diyorsun 6'da çıkacaksın, 5'te çıkıyor. Perşembe, burada Kuşadası çok rahat bir yaşam var. Perşembeden hafta sonunu getiriyor insanlar falan hani. Yeme, içme, gezme, tozma, hiç kimse konfor alanından çıkmak istemiyor yani. Hem konfor alanından çıkmak istemiyoruz, hem de çalışmıyoruz. Devamlı her şeye şikayetteyiz. Ekonomi şikayet, işte şu pahalı, bu pahalı, şu olmadı, bu olmadı, şu o gerçekleşmesi için bir şey çabalamıyorsun ki. Yani gerçekleşmiş, ayağına gelmesini bekliyorsun. Olmaz ki. Bir sürü işsiz adam var, genç var, adam var. Bir sürü de iş eleman arayan bir sürü yer var. Ama iş beğenmiyor mesela. Çünkü onun konfor alanının dışında çok, çok daha fazla çalışacak, başka iş yapacak, bilmem ne yapacak diye hani çalışmıyor. Çalışmayınca da isyan ediyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar, bir yere gelmek istiyorsanız, bir şey başarmak istiyorsanız, bir şeylerin sahibi olmak istiyorsanız ilk etapta konfor alanınızdan çıkacaksınız. Ben geri zekalı değilim. Sabahın 2'lerinde, 3'lerinde kalkıp 4'lerinde antrenmana geliyorum. Antrenmandan gidiyorum. Birkaç saat daha uyuyorum, uyumayım, çabalıyorum. Oğlumu okula götürüyorum, getiriyorum. Antrenmana götürüyorum, getiriyorum. O arada derslerimi veriyorum. Gene antrenman yapıyorum. Gene kardiyo gün içinde. 20 bin adım atıyorum gün içinde. 300 saat falan aktivitem var. 4000 kalori yakıyorum gün içerisinde. Hani bu neden? Bu konfor alanından çıkmaktır işte. Konfor alanından çıkıyorum ki o podyuma çıkabileyim ya da kendi mesleki kariyerimde kariyer yapabileyim. Hani bir yerlere gelebileyim. Hala bırakmadım yani. Ben bunu yapmazsam sıradan basit bir insan olurum. Bir Oktay Yavuzarslan olmam. Sıradan basit olmamak için de konfor alanımı terk ediyorum. Bu konu bu kadar basit.
Yani çok basit, çok basit görünüyor ama konfor alanını terk etmek bir o kadar da zor. Bir o kadar da sancılı bir dönem. Ama alıştıktan sonra inanın insan vücudu, insan bedeni her şeye dayanıyor arkadaşlar. Hayallerinize kavuşmak için, bütün istediklerinizin gerçekleşmesi için konfor alanınızı terk edin. Gücünüz, kuvvetiniz yettiğince çok çalışın. Başarmaya çalışın. İsteyin, çok isteyin. İnanın ki olur çok isteyince eninde sonunda. Kimi 5 gün sonra olur, kimi 5 yıl sonra olur ama olur. Eğer bir hayal kuruyorsanız ve o hedefe doğru gitmek istiyorsanız konfor alanınızı terk edeceksiniz. İçkili ortama gitmeyi ver. Erken yat, biraz tıkınmayı ver. Saatinde yat, saatinde kalk. Ondan sonra her an her istediğini elde edeme. Her an her istediğini yiyeme. Her an her istediğini içeme. Zorunda değiliz. Param yok, pulum yok, bilmem nem yok diyenler ellerinde son model iPhone telefon, altlarında araba, ondan sonra dışarıda sağda solda gidiyor bir kafeteryada kahveye 400 lira veriyor. Gece dışarı çıkıyor 5000 lira para bırakıyor. Gidiyor bir fast foodcuya 1000 TL hesap ödüyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra ekonomi kötü, param yok, şu oldu, bu oldu, isyan. Önce sen kendi günde 2 paket, 3 paket sigara içenler var. 100 TL'den 300 TL yapar. Bunun birası bilmem nesi falan filan işte. Bunlardan vazgeçeceksin. Belirli bir yaşa gelene kadar hayallerin için o parayı kullanacaksın. Bu videom bu kadardı. Ben şimdi antrenmana giriyorum arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Konfor alanının insan hayatını ne kadar etkilediğini ve konforun kötü bir şey olduğunu anlatmak istedim. Görüşürüz, hoşça kalın. Allah'a emanet. Kanala abone olun bu sırada. Videoyu da beğenin.